Muhabbet kuşları Avustralya orijinli kuşlardır. Dolayısıyla sıcak iklime karşı sıcak iklim hayvanlarıdır. Kışın soğukta bırakmamak gerekir. Özellikle oda sıcaklığına dikkat etmemiz gerekiyor. Genellikle 20 derecelik ısılar onlar için yeterlidir. Yavru muhabbet kuşları ilk doğdukları zaman, yumurtadan çıktıkları zaman anne tarafından beslenir. Dolayısıyla anne uygun bir ısıda yavruyu tutar. Yaklaşık bir ay kadar zaten annesi yavru kuşu besler ve bakımını yapar. Bir aylık olduktan sonra yavru muhabbet kuşu kendi beslenmeye başladıktan sonra kafesten ayırabiliriz. Kafeste kalmasında herhangi bir mahsur yoktur. Eğer kafes ortamı fazla kalabalık değilse, kuşlar rahat hareket edebiliyorsa, anne ve babada bir problem yoksa aile ortamı içerisinde yavru kuşlar kalabilirler. Eğer herhangi bir kavga veya anne bakmadığı durumlarda kesinlikle ayırmak gerekir. O zaman kendi hazırladığımız yemlerle, eğer zaten muhabbet kuşu besleniyorsa ki bunlarla beslenecektir. Eğer kendi yemeye başlamadıysa bu yavru muhabbet kuşları için olan yemlerden kendimiz özel bir karışım hazırlayarak bunları vermemiz gerekir. Muhabbet kuşları Avustralya orijinli kuşlar oldukları için sıcak ortamı severler. Kışın ortam sıcaklığının 20 santigrat derece civarında olması gerekir veya en aşağı 15 derece olması yeterlidir. Yazın sıcaklık konusunda bir sınır yoktur. Ama tabii çok sıcakta hayvanı banyo yapmasını sağlamak, güneş ışığına direkt maruz bırakmamak önemlidir.